Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çağrı işaretim Tango Alfa 1 Echo Victor ve ben eski bir telsiz zabitiyim. Fırtına takvimi hakkında biraz bilgilendirmek istiyorum size. Türkiye'nin Anadolu'nun oluşturduğu bir fırtına takvimi var. Ve denizciler bunu şöyle böyle bilirler. Hatta birçok Türk gemisinin bir köşesinde ya gazete küpürüdür ya da bir yazıcıdan bastırılmıştır. Bunlar genelde koster gemileridir, küçük gemilerdir. Fırtınalarda hemen hemen tutarlar. <laughs> Yani şey yapmaya gerek yok, tutarlar. Çünkü denizciler için fırtınasız bir gün normal bir gün değildir gibi. Yani öyle en güzel şey tabii ki fırtınanın olmaması. Denizi yağmur, kar denizcileri etkilemez ama rüzgar, ama fırtına, ama büyük rüzgarlar etkiler. Denizciliği bir de sis etkiler. Sis en çok korkulan şeydir. Fakat fırtınalar, fırtına takviminden bahsedeceğimiz için konu fırtına zaten. Türkiye'nin karasuları etrafında oluşmuş bir takım fırtına isimleri var. Bunlardan işte 2 Ocak'ta 3 gün süren fırtına, Zemheri fırtınası, Karakoncolos 14 Ocak'ta ki Karakoncolos fırtınası bazı romanlarda, hikayelerde, hatta tarihlerde bile geçmiş. Yani baya baya tarih tutuyor çoğunlukla. İşte fırtına fırtına isimsiz fırtınalar var. Kış şiddeti fırtına, Aydanon fırtınası. Aydanon fırtınası da çok meşhur Ocak ayının. Yine o da romanlarda, öykülerde var. Bunlar denenmiş şeyler. Yıllardır oluşturulmuş. Yani bu sene mesela aynı gün fırtına olmuş. Gelecek sene de aynı günler fırtına olunca insanlar işaretlemiş. Ondan sonraki senede tutunca artık demişler ki aynı tarihte, aynı zamanlarda galiba hep bu fırtına olacak. İki gün, bir gün farklı, iki gün ama bir bakıyorsunuz öteki günün fırtınasına denk düşüyor. Sonuçta fırtınasız bir gün yok ve şu anda mesela ben fırtına takvimine bakıyorum. Her gün fırtına var. Fırtınanın olmadığı Haziran ayında da var, Temmuz'da da var, Ağustos'ta da var. Halbuki görünmüyor. Ama bu bir denizci için yapılmış bir şey. Denizci için yapıldığından fırtınalar hep var. Fakat denizciler daha çok yani kış fırtınaları ile şeyleri vardı. Yani kışın bizim topraklarımızda daha çok bizim karasularımızda diyeyim. Akdeniz'in ve çevresi Yani fırtınalar hemen hemen Ege Denizi, Karadeniz bunlar tutar genelde. Ama Akdeniz'in her tarafı için aynı fırtınayı söyleyemeyiz yani. Bütün Akdeniz'i kapsamaz. Yani Aydanon fırtınası Karadeniz'de geçerli ise kalkıp da İspanya kıyılarında geçerli olmaz. Yani bu tabii ki yani denizin her zaman fırtınalarla o geçmesi anlamındadır. Yani o fırtına tutmazsa zaten dersin ki tutmadı. Bu bir kahve falı gibi bir şey ama hoştur tabii, bir geçmişte olan bir takım şeylerin kalıntıları. Demek ki kim bilir nasıl canı yandı o denizcilerin. Kim bilir kaç kişi öldü o tarih. Yani bunları oluşturan bir sebep var. Tabii ki kimsenin canının yanmasını istemeyiz. Bunları oluşturan tabii bizim geçmişimiz, geçmişteki olaylar dediğimiz gibi bu olacağı anlamına gelmiyor. Ama hava raporları artık çok çok daha iyi bir şekilde gelişiyor. Yani meteoroloji istasyonları, hava basınç haritaları, her şey çok çok daha iyi geliştiği için bunlara gerek kalmıyor. Ama size ilginç bir şey söyleyeceğim. Hava raporları, şimdi eskiden bu günlere göre denize çıkılırmış. Hava raporlarını eskiden kahve falından alırlarmış ve doğruluk oranı o kadar yüksekmiş ki dünyada en iyi kahve falına bakarak hava raporu veren ülke Türkiye'ymiş. %60'a yakın tutturuyormuş. Evet, %60'a kahve falından fırtına tahmin edip ve dünyada meteoroloji istasyonları kurulmuş olsa bile onlardan bile daha yüksek doğruluk payına sahip ülkeymişiz bir zamanlar. Kahve falından fırtınaları bilen ülke olarak meteorolojide %60'ın üstündeki, yani %70 iyi bir isabettir. Yani bundan 50 sene öncesine bakarsak çok iyi bir isabet. Yani %50'nin üstünde en azından. Bu da tutturma olasılığı yüksek yani. Yani hatta İngilizler veya yabancı ülkeler Türkiye'den <laughs> çok komik gelecek size ama kahve falı baktırıp o denizde rüzgar olup veya fırtına olup olmayacağını soranlar oluyormuş. Çoğunlukla da tutuyormuş. Garip ama gerçek. Yani kahve falından meteoroloji tahmininde bulunmak 1940-50'lerden sonra değişmiş. Yani o zamana kadar, 40'lara kadar meteoroloji istasyonlarından daha çok kahve falından benim hocam anlatmıştı bunu. Biz de bunu gülmüştük ama gerçeklik payı da araştırdım var. Bunu tabii ki meteoroloji ile uğraşan kişiler de bilirler. Ama Türkiye'nin kahve falından yani bir meteoroloji şey yaptığını, tahmini yaptığını bilmeleri lazım ve dünyada en iyi bizmişiz. Ta ki meteoroloji balonları, ondan sonra uydular çıkınca mertlik bozulmuş. Ama bizim denizciler için söylenecek bir şeyimiz vardır. Bu hep söyleriz. En iyi, en kötü liman, en sakin, en güzel denizden daha iyidir. Yani limanda olmayı tercih ederiz. Denizcilik zor bir zanaattır, yani zor bir meslektir. Fırtınasız bir gününüz yoktur. Ve 3 gün, 5 gün, bazen bir hafta, 2 hafta sallanırsınız. Demek istediğim bu fırtınalar tutar ama daha çok eğer tutmazsa zaten takvime bakmazsınız. Ama seyire çıkacaksanız veya bir yere çıkacaksınız, tutma olasılığı tek gözü kapatıp şöyle ha ya bu belki bizi yakalar ama hava raporu düzgün gösteriyordur. O da bir sürpriz yapacaktır tabii. Hiçbir zaman mevsimler artık eskisi gibi değiller. Yani bu 50 sene bu fırtına veya 100 sene, 200 sene fırtına takvimi tuttu diye bundan sonra da tutacağı anlamına gelmiyor. Neden dersiniz? Dünya artık sıcak ısınmaya başladı ve mevsimler hiçbir zaman artık eskisi gibi tutmuyorlar. Tutmadığı için yani bu fırtınaların artık eskiden 1980'lere 90'lara kadar tutuyor olması mümkündü ama artık tutmayacak, tutmama ihtimalleri yüksek. Ha biz ne yapacağız? Diyeceğiz I don't know değil de işte ötekiydi bu ya veyahut da bu öteki, yani biz de kendimize göre uyduracağız. Çünkü dedim ya fırtınasız bir gün yok. Önceki günün fırtınası 2 gün sonraya atlayacak. Bu şekilde yorum yapmış olacağız. Biz de kayıt düşeceğiz. Bu da bugünün fırtınası diyeceğiz. Şimdi açıkçası tabii ki gerçekle alakası yok. Ama insanların yıllardır yaptığı araştırmalar, hani alışkanlık diyelim bunlar, her sene veya tesadüflerin tutmasıyla oluşturulmuş bir takvim. Ve biz bunu denizciler nasıl kadınlar kahve falı bakmayı seviyorsa biz bu fırtınalara bakmayı seviyoruz. Çoğunlukla da tutar ya da en azından öyle inanın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.